اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Ey müminler, ey hakkıyla la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyenler, iyi dinleyin. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ فِي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ فَقَاتِلُوا أَوْلِيَاءَ الشَّيْطَانِ إِنَّ كَيْدَ الشَّيْطَانِ كَانَ ضَعِيفًا. Allahu Ekber. Allahu Ekber. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ. O hakkıyla la ilahe illallah Muhammedun Resulullah çizgisinde yürüyenler, iman edenler, rububiyete, uluhiyete, isim ve sıfatları tasdik edenler, amenu. Amenu bil Kur'an ve amilu bil Kur'an ve tedebberul Kur'an ve amenu bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. İş? كما أمرهم القرآن يدخلون الجنة بسلام يتنعمون بالثمار على شواطئ الأنهار بإذن من الله العزيز الغفار. هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. O Kur'an'la amel edenler, Kur'an'la yaşayanlar, Kur'an'ın gözü kulağı olanlar, hakkıyla Allah nasıl emrettiyse ve Muhammed nasıl gösterdiyse yaşayanlar, bunlar var ya amanu, onlara diyecek ki orada girin cennetime ey kullarım ve cennette orada ne gözünün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği nimetlerle orada donatılacaklardır orada. İşte bu ellezine amenu, bu müminler var ya yukatilune fi sebilillah, Allah yolunda savaşırlar. Kimseden korkmazlar. Kafirlerden korkmazlar. Zâdehum imana ve kâlu hasbunallahu ve ni'mel vekil. İmanları artar. Bize Allah yeter. Allah yardım eder derler. Yukatilune fi sebilillah. Mus'ab gibi, Abdullah bin Cahş gibi, Hanzala gibi, Hamza gibi, Halid bin Velid gibi, hayye alel cihad denildiği zaman fedâke ebi ve ummi ya Resulullah diyenler gibi. Değil mi? Yukatilûne fî sebilillah. Tamam mı? Kafirlerden korkmazlar. Zaten onlar la yadurrukum illa eza ve in yukatilukum yuvellukumul edbar. Onlar sizi Korkmayın, yani sizi zarar vermezler ama onlar sizlerle savaştıkları zaman sırtları dönüp kaçarlar Allah diyor. Onlar korkaktır. Korkmayın Allah diyor. Tamam mı? اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah yolunda savaşırlar. لِتَكُونْ كَلِمَةُ اللّٰهِ هِيَ الْعُلْيَا. Allah'ın kelimesi, o dini en üst mertebede olana kadar savaşırlar. Tamam mı? Fî sebilillah. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا ve o küfürde ısrar edenler, inkarcılar, Yahudiler, Hristiyanlar, münafıklar bunlar var ya, yukatilûne fî sebîlit tağut. Tağut yolunda savaşmaya devam ederler. Allah'ın nurunu söndürmeye çalışacaklar. Ve çalışıyorlar. O zaman da olduğu gibi günümüzde de vardır. Ama nafile. Çatlasalar da, patlasalar da Allah nurunu tamamlayacak. Tamamlayacak. Değil mi? La ilahe illallah. Ve yemkurûne ve yemkurullah. Vallahu hayrul makirin. Onların bir planları varsa Yüce Allah'ın da bir planı var. Tamam mı? Başaramayacaklar.